Geldim tam yanında değilim. Şimdi geldim. O ne yaptı lan o? Adam bir anda mekanı terk etti abi. Acil çıkış. Abi ben bunları biraz korkak gördüm. Dalalım mı? Ben bunları biraz korkak gördüm. Bak şuradan zıplayalım. Lan bir durun, bir salın lan. Herkes bana vuruyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars yaza veda turnuvası başlıyor. Ben de bu turnuvadayım. Benim haricimde Baturay, Anar, Berk, Muhammet, Erdem, Halit, Cengiz ve Ümidi de bu turnuvada yer alacaklar. Toplam 20.000 TL ödül havuzu var arkadaşlar. Bugün ne yapacağız ondan da kısaca bir bahsedeyim. Şu an yanımda elemelerden başarıyla çıkıp benim takımımda olmayı hak kazanan Han Solo Efe var. Kendisiyle bugün çift hesaplaşma modunda antrenman maçları yapacağız turnuva öncesi arkadaşlar. Hemen hazırı verelim abi, başlayalım. Bu arada kendisi konuşmayı çok fazla sevmiyor arkadaşlar. O yüzden sadece ben konuşacağım. Şimdi Han Solo bayağı Türkiye çapında en iyi oyunculardan bir tanesi, hatta dünya çapında bir oyuncu arkadaşlar. Bayağı iyi oynuyor. O yüzden onun oyununa ayak uydurmaya çalışacağım. Şu an benim karakterim düşük bu arada, onun farkındayım. Onu zamanla yükselteceğim ama şöyle de bir şey var ki turnuvada bütün herkesin karakteri eşit seviyede olacak. Herhangi bir haksızlık olmaması adına. Bu geliyor abi bana bak, 10.000 canı var bunun. <laughs> Yarısı bile değilim adamın. Oha, çok güzel aldık onu. Şunu kapıyorum ben. Ne bu, içecek var burada. Aa, hızlandık, güzel. Abi alırız onu. Arkalı önlü. Aldım. Ha. Hadi bakayım oğlum. Yanlış adama bulaştınız. Yani Han Solo bana güven veriyor tabii ki. Biraz da o güvenle dalıyorum. Güzel gidiyoruz abi. Ben geri destek. Geri destek ben. Hadi be. Gel hadi hadi. Abi onu alabilir miyiz? Aşağıda. Neyse tamam, ben sana ayak uyduruyorum abi. Geldim. Tek kalırsam var ya arkadaşlar, beni leblebi gibi yerler. O yüzden tek kalmamam lazım. Han Solo sürekli hayatımı kurtarıp duruyor. Geldi abi, burada burada. Kaç abi, kaç abi, kaç. Bekleme süresi var. Canlanma sürem var. Yani oyunu bilmeyenler için bir hatırlatma babında söyleyeyim. Ya bilenler için hatırlatma, bilmeyenler için. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Ah be. Aa yo, ben öldü sandım. Abi bir an öldün sandım ha. Aa, ulti atacaktım. Han Solo sendeyiz abi. Çok güzel. Tamam, gaz kapanacak abi, sana gelmek zorunda. Canlanacağım ben de. Eğer yani sen bilirsin. İstersen onu yiyebilirsin. Bravo be. Evet, birinciliği kaptık. Han Solo taşıdı ama ben de bir tane kill aldım yani. Bayağı canı 10.000 olan adamı aldım. Hem de kaç 5. seviye Shelly ile yani. Rica ederim. Hemen devam abi, hemen devam. İlk maç ilk win. 2'de 2 yapar mıyız acaba? Dur bakalım. Abi önce birbirlerini yesinler biraz bak. Bence taktiksel de gidelim biraz. Şimdi benim şampiyonun...
Abi herif bir vuruyor. Ciğerimi söküyor yani. Bu kadar olmaz. Oo çok iyi abi. Han Solo'nun eğimi inanılmaz iyi. Nokta atışı vuruyor vallahi. Hadi be. Geldim geldim geldim. Aldık onu. Onu aldık abi. Hesaplaş aldık abi. Bu maç da bizde. Bu maç da bizde. Han Solo. Burada abi. Hadi dol artık. Tamam, biraz şarjörümü bir mermimi yenilemem lazım. Ben sıkıştıralım mı şöyle arkalı önlü? Geldim oraya. Onu da aldık. 2'de 2000. <laughs> Abi efsane maçlar dönüyor ya. Han Solo taşıyor biraz ama ben de tabii çorbaya tuz atıyormuş gibi oluyorum arkadaşlar. Devam abi. 2'de 2000 gayet güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar 3. maçımızdayız şu an ve galibiyetten galibiyete koşuyoruz Han Solo ile birlikte. Bu arada arkadaşlar Han Solo'nun YouTube kanalı da var. Onu videonun açıklama kısmına bırakırım. Bir bakarsınız. Geldim abi. Bak şu şekilde ateş etmek gerekiyor. Şöyle otların içine falan sürekli. O sen mi aldın? Bir an ben aldım diye sevindim ama ben yine tuzlama yaptım. Bir tane vurdum be. Abi Han Solo kendine gel. Seni uyuşturdular galiba. Bir şey yaptılar sana. Tek attı ya. Safe oyna abi. Safe oyna. Çok güzel. Çok güzel. 2 1. Tamam geldim geldim. Oha şunları toplayalım. Gel gel. Yukarıdan baskı var. Yukarıdan baskı var. Roket atıyor. Roketliyor. Sende roket varsa bizde de mangal gibi yürek var. Hadi bakayım. Yüreği söyleyemedim. Adam öyle bir geldi ki. Topla topla topla. Arkandayım abi. Bana güven. Gel gel gel. Canı çok az. Gelmek zorunda. Teke tek kaldık yine. Hadi bakalım. Uyuşturdu beni. Bana bir şey yaptı abi o. Sen abi vur vur. Sen de sen. Son anda. İnanılmaz. Bekle abi bekle. Sabırlı ol. Hem canın da olsun hem ben geleyim. Bu maçı da alacağız abi. 3'te 3 win. Geldim.
Let's go get him.
Çok güzel. O sana bir şey oldu abi, sen büyüdün. Benim ultim bir de olsa bak ben size neler yapacağımı biliyorum. Gelmek zorunda. Hoppa aldık. Kaçta kaç win olduğunu unuttum artık arkadaşlar. Siz sayarsınız, yorumlara yazarsınız. 3'te 3 mü oldu? 4'te 4 mü oldu? Öyle bir şey oldu yani.
Bling, let's do this.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu turnuva çok net bizde abi. Dur dur dur. Han Solo buradalar abi. Kaçıyorum. Sana doğru geliyorum. Gerçi bunun canı az. Ben bunu yerim ya. Abi canı az da verdiği hasara bak ya. Buradalar. Yukarıdan geldiler abi.
Bende o, bende. 91 can ne? Şaka mı yapıyorsun? Burada, burada, burada. Çok vurdum. Hayır, kaybedemeyiz abi. Şimdi olmaz. Kaç abi, kaç. Aynen safe oyuna geldim. Oraya ben artık bir ulti sallayacağım ama yeter ha. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kurtaracağım abi seni. Adamlar her şeyin farkında. Üzerime Hadi be. Birini aldım da abi. Nazarlık olsun. Nazarlık olsun bu. Abi birkaç antrenman daha yaptık mı turnuva net bizde arkadaşlar. Benim biraz daha ısınmam, alışmam lazım. Ya benim karakter şu an yükseltilmiş olsa var ya. Oho, içinden geçerdik yani maçların. Şu ne abi, ben bunun içine giriyorum. Red zone mu bu, ne bu? <laughs> Aşağıda abi. Baksana abi, menzili bir kere çok iyi yani. Vurdum. Tamam aldık. Aa, teke tek kaldık abi. Maç bizde, bitti. Maç bizde abi. Bu maç bizim. Ya var mı öyle ya? Bizde değil. Tamam abi, çok güzel. Geldim tam yanında değilim. Şimdi geldim. O ne yaptı lan o? <laughs> Adam bir anda mekanı terk etti abi. Acil çıkış. Abi ben bunları biraz korkak gördüm. Dalalım mı? Ben bunları biraz korkak gördüm. Bak şuradan zıplayalım. Çok güzel bir taktiksel bir hareketle. Yalnız nasıl daldım ama. Burada burada. Burada abi. Şurada gazdan gelecek. Tamam senle geldim. Senle geldim. Ne yaptı o ya? Ha, aldın mı? Tamam çok güzel. Çok güzel. Aa, geliyorlar. Bunlar niyeti bozdu abi. Bunlar bayağı rushlamaya geliyor. Ya abi adam çok iyi ateş etti. 244 can. Ben şu an geri çekiliyorum. Ulan bir durun, bir salın lan. Herkes bana vuruyor. Gördüler güçsüz karakteri şampiyonu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, Han Solo'dayız. Yine yok oldu. Ha, üçüncülük, tamam. Devam. Benim biraz daha ulti kullanmam lazım abi. Ultileri biraz daha efektif bir şekilde kullanmam gerekiyor.
Kaçak oynuyorlar abi. Pusuyorlar abi. Pusuyorlar. Oo, abi adamı leblebi gibi yiyor ya, inanılmaz. Oha oha oha. Kaç, kaç abi, kaç abi, kaç. Ya şu enerji kutucukları çok önemli de. Bazen işte şansa yakınınıza veriyor böyle 2 tane, 3 tane, 4 taneye kadar. Nerede? Vallahi enerji kutucuğu yoksa diğerleri kapmış demektir. Bu da iyi haber değil. Arkandayım. Hala 5 takım var şu an. Hadi be. Ama anlıyorum. Olayı çözüyorum arkadaşlar. Yani bak şöyle Han Solo'ya destek olmam lazım. Destek atışı. Yani kili kendim alacakmış gibi düşünerek hareket ettiğim zaman tabii ki olmuyor. Destek atışları yapmam lazım. Sıkıştırdım abi, sıkıştırdım. Çok güzel be. Oha, şemsiye açtı. Ama o şemsiye açılmaz yani, ben sana <laughs> söyleyeyim. Onu yediler. 3 takım kaldı. Çok güzel. Yıprattım abi, yıprattım. Bir şamar vurdum, öyle bir tokatladım. Teke tek kalabiliriz abi akıllı oynarsak. Araya girme, araya girme bence. Gel gel, burada alanımız var hala. Onlar birbirini yesin abi. Ya sen bilirsin, ben sana ayak uyduracağım da ne bileyim şu an mantık olarak daha uygun diye düşündüm. Şimdi bu çemberin içindeyken arkadaşlar hasarımız artıyor. Yine oyunu bilmeyenler için bilgilendirme, bilenler için de hatırlatma anlamında. Tek kaldı, tek kaldı. O ne ya? Kara delik açtı ya. Böyle ulti mi olur? Kara delik açtı adam. Sen de abi, sen de. Çok güzel be, aldık. Ben yıprattım, Han Solo bitirdi. Abi bu ne? Birincilikten birinciliğe koşuyoruz ya. Ben bayağı keyiflendim yalnız şu an ha. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Han Solo ile birlikte turnuva için bazı taktiksel hareketler de deniyoruz. Ama onları videoda göstermiyoruz tabii ki. O turnuvaya özel sürpriz. Hatta şöyle söyleyeyim, belki turnuvada bu şampiyonlarla oynamayız bile yani. O kadar değil. Ya Han Solo senin yanındayken insana böyle bir güven geliyor ya. Gerçekten bak. Yani her ne kadar şampiyonun mikrodalga fırına da benziyor olsa bir güven hissediyorum yani. Baksana abi, ben buradan çıkmam ya. Çemberden son çıkan kazanır yapalım mı? Şaka şaka. Devam. 3 takım kaldı. Biri biziz. Birini Han Solo alır. Biri takımı da ben alırım. Tamam abi, nedir yani? Beyzbol sopasıyla geliyor abi, kaç. Bu ne ya?
Çok oğlum, ben ne oldu? Adamlar beni havaya atıyorlar. Artık. Çok güzel. Abi El Primo yakında yalnız bayağı bir döver. Bak şimdi ultiye bak, ultiye bak. Gel gel gel. Ulti atacağım abi, ulti atacağım. Ultime attım. Gıdıkladım mı belli değil. Kötü ultiydi. Kötü kullandım. Aldık onu. Kaçıyor, kaçıyor abi. Ama nereye kadar? Tek kaldı. Tek değil tabii ki, tek değil. Burada abi, aşağıda aşağıda. Bayağı vurdum. İşte bu kadar be. Helal olsun. Çok güzeldi bu. Bu çok güzeldi. Abi oyun çok keyifli. İnanılmaz ya. O çok güzel bir başlangıç. Abi bu oyunda boşa ateş etmeyeceksin yani. Kesinlikle birinci kural o. Boşa ateş edersen ölürsün abi. Yani boş yapmayacaksın yani. Abi geldim de bir türlü gelemiyorum. Sana doğru gelmeye çalışıyorum. Geldim. Çok güzel. Enerji kutucuklarını kaptık arkadaşlar. Şu an canlarımız gördüğünüz gibi bayağı bir yükseldi. Artık elimiz daha güçlü. Çok güzel, çok güzel. Ya ne vurdum be. Ben şöyle biraz büyüdüm ve hızlı hareket etmeye başladım. O içecek işe yaradı. Abi sen de onu al aynen. Arkandayım. Ha, etkisi geçti ya. Çok da uzun sürmüyormuş. 4 takım kaldı. Ulan biraz menzili olsaydı şu karakterin. Aşağıda abi, canı çok az. Çok güzel be. Bravo be. Ben o kutucuğu aldım. Hop aldık. Teke tek. Bir şey oluyor. Bunlar bomba kurdu. Bir şey yap. Bir şeylerin peşinde abi bunlar. Geldim çembere. Oha oha be. İnanılmaz be. Bir kere bu haritada aldık abi. Birincilik. Eline sağlık Han Solo. Bir kere bu haritada uzun menzilli silahlarla oynayacaksın abi. Aşağıdalar evet. Başka var mı şöyle yakınlarda? Ben biraz risk alıyorum. Tamam risk almıyorum. Tamam bir tane de burada var, aldım onu.
Bana geliyor abi, bana geliyor. Han Solo. Buradalar. Burada abi, burada geldi. Çok güzel. Bu maçı da alırsak var ya, rekorlar kitabına gireriz. Benim ultilerimi daha etkili kullanmam lazım. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Çok güzel, 6720. Yok abi, bu haritada kesinlikle uzun menzil oynayacaksın. Yakın menzilli şampiyonlarla zorlanabilirsiniz yani. Son 3, son 2 takım pardon. Toplam 3 takım var. Çok güzel. İyi düşünce. Düşünce anlamında iyiydim. Abi ne yaptın sen? Han Solo. Beni korkutuyorsun. Işınlanıyorsun abi, neler oluyor? Teke tek geldim. Bu bayağı vurdum abi, bayağı vurdum. Onları alırsam var ya. Saklan saklan saklan, beni bekle istersen. Teke tek sen gerçi dal da. Evet, teke tek. Bravo abi, eline sağlık. Bir birincilik daha. Biz turnuvayı kesin kazandık ya. Şimdiden adımızı yazın. Birincilik yazın. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben mahsus düşük seviye şampiyonla oynuyorum ki. Hani bak, düşük seviye şampiyonla bile neler yapıyorlar. Bir de yükseltse neler olur. Düşüncesiyle videoda şu an böyle yapıyoruz ama pek hoş olmadı tabii. Direkt tam yani bu cümlenin üzerine tek yemem. Yani cümlenin altını dolduramadım. Ama doldururuz yani. Geldim.
Let's do this.
Ya let's do this falan ama yani hadi biraz sen de çaba sarf et. Shelly ya. Sabit durmamak lazım. Bak 1. Boşa ateş etmeyeceksin. 2. Kaçmak da ateş etmek kadar önemli. 3. Sabit durmayacaksın. İkinci maddeye benziyor. Belki ikinci maddenin parantezi olabilir yani o. Antrenman çok verimli geçiyor arkadaşlar. Tabii videoda size yansımayan taktikler de yapıyoruz dediğim gibi. Onlar gizli, yani gizlilik önemli taktiklerde biliyorsun. Evet, aldık o ayı yogiyi. Bu ne ya? Bu da yavrusu mu? Gel buraya gel. Gel sen Nita olmalısın. Abi gaz maz atıyorlar bana. Bana gaz maz atıyorlar. Yani benim bütün şevkim kırıldı yani bu maçta. Gaz nedir abi? Dışarıdan zaten gaz kapanıyor. Dışarıda gaz, içeride gaz. Boykot edelim abi. Bu maçı boykot edelim. Öl, bilerek öl. Evet, bilerek verdik. Arkadaşlar.
Üçüncülük. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars yaza veda turnuvasının antrenmanını yaptık Han Solo ile birlikte. Bence bayağı keyifli ve verimli geçti bizim adımıza. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Brawl Stars videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Han Solo'ya da çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık dostum. Kendisi konuşmayı pek sevmiyor. O yüzden video boyunca konuşmadı ama beni duydu arkadaşlar. Ona da çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Bayağı iyi oynuyor gerçekten. Harika taşıdı. Ben de çorbada tuz misali ona destek olmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Eyvallah. Emoji gönderdi bu arada kendisi. Görüşmek üzere arkadaşlar.